Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan bir oyun oynuyoruz. Deep io oyununda da Deep io'da bugün ilk versiyonunu oynuyoruz. Evet, ilk versiyonunu seçtim. Evet, şu an bir palyaço balığıyım. Ve palyaço balığı olarak da bu yemleri yiyeceğim ve büyüyeceğim. Hadi bakalım. Atalar. Yürürken fare tuşunu kullan diyor ama ben yine fare tuşunu kullanamam. Yengecim. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an bir yengecim ve yengeçler 2.7K'da olmuş. 2.8K falan. 3K'larda. Aha. He, buradan da düşmanlarımızdan saklanıyoruz ama kesin kesin şeydir. Düşmanlarımız yani büyük olunca saklanamayacağız. Az önce ama orada ne yemek vardı ya. Aşağılara gitmek istiyorum. Bunun birinden izlemiştim. Aşağılarda daha fazla yemek varmış galiba. Şöyle bir gidelim. Evet, aşağı iniyoruz. Aşağıya iniyoruz. İnemedik. Demek ki neymiş? Aşağı inemiyoruz. Evet. Biz şimdi sadece böyle yemeklerle besleneceğiz ve büyümeye çalışıyoruz. En büyük olan kazanıyor. Benim amacımız son hayvana ulaşmak tabii ki de. Ve evet. Şey oldum ben de. Kalamar oldum. Ve kalamar olunca görünmez olabiliyoruz ekrana tıklayınca. Çok güzel bir özellik ama bizi görüyorlar mı bilmiyorum. Yani bizdeki gözüken gibi olursa kötü. Ama öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum. Yani sanmıyorum. Ben küçük bir kalamarım. Kıvrıla kıvrıla yüzüyorum. Acaba şu an hala insanları yiyebiliyor muyuz? Yok, yiyemiyoruz. Tamam olsun yedi. Yemesek de olur, yemesek de olur. Her şey olur, bu da olur, o da olur. Oh! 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 Bunlar fazla veriyor. Yok, fazla vermiyormuş. Ama bu ne? Boss, boss. Oh! Hadi be, olduk.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket
Bu ne lan? Neden baştan başlayacağız? Aa, aynı, tamam. Aynı. Küçük olmak böyle kötü bir şey.
Evet. Ben görünmez olmak istiyorum. Ha. Demek görünmez olduğumuzda gidiyormuşuz. Görünmüyorsun. Köpek balığı demiş. O zaman bir tane. Abo. Martılar denize giremiyor galiba. Kesinlikle martılar denize giremiyor. Oo, bu da ne? Kalamarsın. Kalamarsın. Kalamar olunca buraya saklanamıyoruz diyecektim. Saklanabiliyoruz. Her şey durunca oluyormuş. Ama ben dışarıda da saklanabiliyorum yani. Dışarıda saklanma özelliğim çok gereksiz bir özellik olduğu şimdiden fark ettim. Abo! Abo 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 ha! Saklanınca tabii ki de öldüremiyorsun. Ne oldu? Ne oldu? Yalnız abi biz buradan nasıl kurtulacağız? Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Tamam ya, öldüreceksiniz ya, Allah Allah. Oğlum bir gidin Allah aşkına ya. Gittiler galiba. O hala gitmiyor ya. Oğlum siz beni ne yapacaksınız ya? Ben neyse şuradan gideyim. Ya. Oğlum bunlar beni bırakmıyorlar he. Ya oğlum. Oo. <laughs> Böyle öleceğiz galiba. Yalnız o değil de. Şu da az puan alıyormuş da. Onu fark ettim. Az önce köpek balığına yakalandım. Burada sizi gördükleri anda galiba bırakmıyorlar. Baksanıza. Ne kalamar olmak da ne kadar kötü bir şey olduğunu şimdi anlıyorum ben. Bizim de böyle yaşam hakkımız var. Kalamarların hakkını yemeyelim. Kalamarların hakkını yemeyelim. Kalamarların hakkını yemeyelim. Kalamarların hakkını yemeyelim. Köpek balığı olmak çok zor sanırım.
Hadi. Bu ne ya Allah aşkına ya ben. Hadi bakayım, oyun dondu bir de. Evet, oyun donduğuna göre biz diğer oyunumuza geçebiliriz. Evet, şimdi Survive diye bir oyun buldum. Bu güzel bir oyunmuş galiba. Benim kuzenimin oynadığı bir tane oyun vardı. Ona çok benziyordu. Ben yine de bir oynayayım dedim. Bakalım nasılmış dedim. Merak ettim. Hadi bakalım. Yine Mega Dünya olarak başlıyoruz bu oyuna da. Net default karakterimizi seçtik. Ve oyunumuza başlayabiliriz derken sen niye bana saldırıyorsun? Saldırma bana, dur bir saniye oğlum, ben daha... He, benzemiyormuş oyuna, dur bir. Bu oyun birbirimizi yumrukladığımız bir oyunmuş. Tamam, şimdi anladım. Gel bakayım. Evet arkadaşlar. Oyun galiba çok kötü bir oyuna benziyor. Evet, sıradaki oyunumuz da işte Slither.io Loading diyor. Slither.io. Biliyorsunuzdur. Şimdi ben kendi Slither'imi yapmak istiyorum. Slither.io şeklinde. Tamam. Şu şekilde. Sonracığıma adımı Mega Dünya yapıyorum. Evet, oyunumuza başlayabiliriz. Şu anlık Slither.io'da bir soracağız. Ve solucanken en iyi olmaya çalışıyoruz. Fakat en iyinin 27.000 puanı var. Ondan da en iyi olmamız <laughs> imkansız. Hele 3 dakikada. Evet, 3 dakika oynama süremi var. Şu yeşilliği öldürebilirsem çok güzel olacak. Onun aynı puanı geleceğim ve aa bak, bizi sarmaya çalışıyordu. Bizi sarmaya çalışıyordu. Bak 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 bak. Şimdi normal şöyle dolaşayım. Ama şöyle de sarmayın kendinizi. Durun bir. Bir saniye. Oğlum çok fazla puan harcadım. Çok fazla puan harcadım. That boy! That boy! Çok fazla puan harcadığımdan dolayı çok kötüyüm. Tamam. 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 Tamam aldım.
Evet, şu an çok iyi gidiyorum. 1600 puanım var. Acaba 2 dakikada kaç puan alabileceğim? Hadi bakalım. Ay ay. Aa, dur bir. Şurada şey vardı orada. Az kalsın söylüyordum. Şu minnak var ya, minna öldüreyim dedim. Ben ölüyordum. Neyse, Jilapbot var. Garip garip isimler koymuşlar. Herkesin garip garip isimleri var. Bu arada canlı yayın gelmiyor. Canlı yayın hakkında konuşayım. Canlı yayın gelmiyor. Canlı yayın yakın bir zamanda getirmeye çalışacağız zaten. Ve canlı yayınlar zaten çok güzel oluyor. Kanal için bayağı bir faydası oluyor. Siz de eğer kanal açarsanız canlı yayın yapmayı öneririm sizin de. Evet. Benim de pek fazla sürem kalmadığına göre şöyle yılanımız ölsün. Ha, birini daha öldüreyim. Şöyle madem yapacakmışım. Birini daha öldüreyim. Şöyle ölsün. Hadi sen öl. Tamam. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Sayın Aracınızın hareket saati
Kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayınız. Lütfen like atarsanız, hatta bildirimleri açarsanız daha fazla video gelecektir. Ve hoşçakalın.